Açık. Nüfus haritasını değiştiriyor birileri. Birinin işgaline güvenerek arkası var. Haritayı değiştirmeye kalkıyor. O haritayı değiştirmek normal mi? O çok büyük problemler açar ileride onların başına.
Güce boyun eğeceğiz.
Efendim?
Biz o zaman biz güce boyun eğeceğiz. Bu haritayı değiştiren Amerika, İngiltere
Hiç öyle bir şey de demedim. Hiç öyle bir şey de demedim. Yani zaten bunları bizler ancak bir mütalaa olarak durum şey resmi enstantane fotoğraf çeker önüne süreriz. Herhalde bunlara karar verecek ve karar vermesi gereken ve ancak verebilecek olanlar iktidarı kullanan, devleti yöneten çevrelerdir.
o zaman o zaman biz onlara ışık tutalım sizin bilgilerinizle.
Ya bu kadardır bizim söyleyebileceğimiz.
Yasal olarak uluslararası hukuk açısından böyle bir hakkımız var mı? Ona bakıyoruz.
Evet, yani herkes dışarıdaki azınlığını korur. Bu çok açıktır. Bu çok açıktır. Bugün bu sorun sadece Batı Avrupa için artık yoktur. Yani harpten evvel vardı. Harpten sonra bu işler çözüldü. Niye çözüldü? Çünkü artık Almanya'nın veya Avusturya'nın İtalya'daki Süd Tirollüleri o azınlığı korumalarına ihtiyaç yok. İtalya artık bunların hakkını tanıdı, statüsünü tanıdı, dillerini, kültürlerini geliştirme, koruma haklarını tanıdı. E, nüfus haritalarını değiştirmeme işine söz verdi yeni Avrupa'da. Bask işi hala halledilmiş mi? Soru işareti koyun ama çok daha hasbicedir Orta Doğu'daki problemlere benzerine göre. Efendim e, Belçika'da dış koruma falan söz konusu değil, içeride birbirlerini yiyorlar hala belirli bir ölçüde. Batı Avrupa'da bu iş halledilmiş gibi görünüyor. Hiç değilse yarı yarıya. Balkanlarda halledildiğini kimse söyleyemez. Balkan devletlerinin birbirleriyle ilişkileri malum bu konuda. Orta Doğu'da maalesef bugüne kadar beş bin yıllık kültürleriyle kozmopolit, emperyal bir kültür içinde yaşamaya alışık, bir arada yaşamaya alışık insanlar maalesef artık dış baskıların, dış dolapların, işgalin de itisiyle, ittirmesiyle tabii içeride de kaynıyor kazan. Bu safhaya giriyorlar maalesef.
Hocam teorik olarak söyledikleriniz çok doğru. Ancak ben bir başka bir şey, pratikten bahsetmek istiyorum. Bugün Türk sınırına altmış yetmiş kilometre mesafede Telafer var. Ve Telafer, Kuzey Irak'ta sadece Türk nüfusun barındığı tek yerleşim bölgesidir.
Evet.
üç yüz bin Türk yaşar orada.
Evet.
Savaş başladığı günden beri Amerika'nın saldırısı altındadır. Ki son dönemlerde çok sayıda Türk mülteci olmak durumunda kaldı ve bölgeyi terk etmek durumunda kaldı.
Evet.
Nedir biliyor musunuz ana strateji? Musul'u ve planladıkları sözde Kürdistan'ı Suriye'nin kuzeyindeki Kamışlı bölgesinden Akdeniz'e uzatabilmek. Şimdi teorik olarak hocamın söyledikleri çok doğru. Esas olan Türkiye'nin bunları nasıl e, hayata geçireceği ve nasıl uygulayacağı.
O bölgeden Akdeniz'e Kürdistan.
Biz sınırımızın otuz kilometre, elli kilometre ötesindeki üç yüz bin nüfusun orada yaşadığı dramları bile gazetelerimizde göremiyoruz. Devletin bu konuda hiçbir rasyonel adımı yok.
Valla devlet gazetelere talimat vererek mi yazdırmıyor? Gazeteler hakikaten mi bilmiyor da yazmıyor? Ee, bunlar hepsi çok tartışılır.
İkincisi zannediyorum daha doğru. Gazetelerin bu konuda belki duyarlılığı yeterli değil.
Yani bunları bilmek gerekiyor tabii. Bu çok açık bir şey. Tabii daha Akdeniz'e kadar bir Kürdistan uzatmak hayali de <laughs> gerçekleşme şansı bir yana Kürtlere ne kadar yarar? Yani aklı başında bir Kürt politikacısı veya bir entelektüeli bu gibi hayallere iltifat eder mi? Etmez derim. Ederse biraz aklından şüphe etmek lazım. Ee, bunun çok bedeli ağır ödenir. Yani Orta Doğu'da bakmayın, çok tekin bir yer değildir. Ee, kimin kime nasıl düşmanlık güdeceği belli olmuyor. Onun için etrafla uyumlu davranması lazım onların da. Yani varsa bile ulusal istekleri, onları gerçekleştirme yolu böyle bir işgale dayanmak olmamalı. Sonra bu çünkü çok bedeli pahalıya oldu. Hakikaten bu açıklandı, söylendi. Amerika burada ilelebet kalmaz dendi. Tabii bir enerji bölgesidir. Orada muhtelif, muhtelif Arap olmayan unsurların bulunması istenir. Kürdistan'da bir lazımdır yani İsrail ve Amerika için. Ee, Arap olmayan herhangi bir unsur istenir orada. Bundan dolayı bazı boşluklar veya bazı talepler abartılabilir, yükseltilebilir, desteklenebilir. Ama işte bunun da cazibesine kapılmamak gerekir. Kapılmamak gerekir.
Peki bedelden be, bedelden söz ediyorsunuz.
Ve
Başbakan Erdoğan da bedelini neyse öderiz dedi. Ama burada Sayın Başbakan'ın sözlerini değil de bakın dört dakika
o başka bir şey, bu başka. Evet. Yani tabii bedel, evet.
e, dört dakika
Evet yani ar arz ettiğim şey şu: Başbakanın bedelini öderiz, biz oraya müdahale ederiz ve bedelini de öderiz diyor.
buyurun tamamlayın siz.
Bu kendi içinde tutarlı bir çıkış değil mi? Söylem olarak. Benim söylediğim bedel başka bir şey. Şimdi bir unsur imparatorluk kurmaya kalkarsa, ila nihaye kuvvete sahip olduğunu söylerse, vaziyet muhakemesi yapamaz ve kendi kuvvetini, durumunu değerlendiremezse, başka bir dış kuvvete dayanırsa onun ne olacağı belli olmaz. İnsan etrafını da mütalaa etmelidir. Kim vardır etrafında?
Ben yarın bunlarla kalınca ne olurum? Neye mal olur bu bana? Efendim ben öyle iyi bir çarpışırım ki vurdum mu şişiririm, Arap falan gelemez buraya. E peki gelemez de sen dünyaya nasıl çıkacaksın? Yani Arap'la kavga ederek düşman olarak yaşayabilecek misin? Bütün bunları düşünmek gerekir. E işte e, galiba e, bir takım uluslar var. Kendilerince bağımsızlık mücadelesi veriyorlar, ulusal savaş veriyorlar. Ama bunların lider kadrolarının kapasitesi, akil olmaları çok önemli bir şey. Yani çok örnekleri var bunu imparatorlukların dağılışında görüyorsunuz. Bir tanesi paçayı kurtarıyor, iyi bir yere gelebiliyor. Öbürü için bu söz konusu değil, perişan oluyor gidiyor. Çünkü kendisini yönetecek lider kadrosu ya yok ya çok zayıf yahut saçmalayabilen insanlar oluyor. Çok örnekleri var bunun.
Peki. Peki. Şimdi hocam liderlerden söz ettiniz. Ee, az sonra on Kasım'a gireceğiz. Atatürk'ü ve onun düşüncelerini anacağız. Görüyorsunuz biz Atatürk rozetlerimizi taktık ama rozet Atatürkçüsü değiliz. Şimdi Atatürk'ün düşüncelerinin peşinden gidiyoruz, ilkelerinin peşinden gidiyoruz. Reklamlardan sonra şunu tartışmak istiyorum Sina Akşin hocamız ve stüdyo konuklarımızla. Bu uluslararası hukuktan söz ediyoruz. Musul alınabilir mi? Bizim hakkımız var mı diyoruz. Mustafa Kemal'e ait olduğu söylenen bir sözü hatırlatmak istiyorum. Önce bu söz doğru mu? Doğruysa bunun gereğini bugün niye yapamıyoruz? Onu konuşmamız gerekir. Mustafa Kemal şunu söyledi deniyor. Allah nasip eder, ömrüm vefa ederse Musul, Kerkük ve adaları geri alacağım. Selanik dahil Batı Trakya'yı Türkiye hudutları içine katacağım. Şimdi bu sözler gerçekten Mustafa Kemal Atatürk'e mi aittir? Bunun kaynağı belli midir? Çok dolaşan bir söz bu. E, çünkü Lozan'da Musul alınamadı, verildi. E, Lozan Mustafa Kemal'in sağlığındaki bir durumdu bin dokuz yüz yirmi dörtte. Lozan'dan sonra Mustafa Kemal eğer bu sözü söylediyse ben Musul'u da alacağım dediyse hangi uluslararası e, kurala göre bunu söyledi? Neye dayanıyordu? Silahlı güce mi dayanıyordu? O bunlara dayanıyorsa, güveniyorsa biz de onlara dayanmalı ve güvenmeli miyiz? Ama reklamlardan sonra. Az sonra buradayız efendim.
Kehanet kitabı gibi bir şey. Öyle gizli maddeli anlaşmaların hiçbir geçerliliği yoktur. Demokrasilerde, parlamenter sistemlerde millet meclislerinin tasdik ettiği anlaşmaların metinleri açıktır ve neyse odur. Onun dışındaki gizlilik Nasrettin Hoca'nın ciğeri kaptırıp anahtarı bendedir hikayesine benzer.
Peki.
Gizli madde uyur bir yerde. Ee, böyle bir referandum artık söz konusu değildir. Böyle referandumlardan bahsetmek kitleleri çok lüzumsuz şekilde kışkırtır.
İrrite eder en azından, dürter. Hoş bir şey değildir yani. Onun için bunlardan bahsetmiyoruz. Tamam, Hatay artık bellidir nerede olduğu. Bütün mühim mesele onun bu statüsünün herkese kabul ettirilmesi. Etmezlerse kendileri bilir ama edecekler günün birinde. Yani bunu aslında herkes etmiştir mantıken de işte öyle olması gerekiyor etrafa karşı.
Peki.
Bütün mesele bundan ibaret zannediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum Sayın Hocam.
Estağfurullah.
İyi geceler. Size veda ediyoruz.
Ha.
Siz İstanbul'dan ayrılabilirsiniz.
Sağ olun.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Sorunlar bıraktı. Bu sorunların ortasında yaşıyoruz. Bir müddet zannettik ki bu sorunlar dondurulmuştur. Bilhassa Balkanlarda. Oradaki hakim kuvvet komünizm yıkıldıktan sonra federasyonlar, federatif yapılar süratle dağıldı. Bastırılmış gibi görünen milli sorunlar, etnik sorunlar tekrardan patladı. Böyle kar çiçeği gibi yüze çıktı. Ve Orta Doğu'da maalesef hiçbir zaman durulmadı. Yani Osmanlı oradan çekildikten sonra Sulh-u Salah dönemi bitti. Ayaklanmalar, etnik çatışmalar, yabancı kuvvetlerin gelip yerleşmesi, çıkması böyle devam etti.